Arkadaşlar merhaba. Bugün binlerce sayısal okuyan öğrencinin hayali olan tıp fakültesini inceleyeceğiz. Her zaman gibi Hollanda'nın özellik faktör kuramına göre inceleyeceğiz. Tıp fakültesi e, ülkemizde çok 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 favori gösterilen, çok revaçta olan bölüm. Bunlarda en büyük etmenlerden bir tanesi de rahat iş bulabilme imkanları. Üzülerek söylüyorum ki bu şekilde meslek seçen arkadaşlar maalesef tıp fakültesinde mutsuz oluyorlar. E, bunu sürekli söylüyorum. Mesleği seçme sebebiniz lütfen sizlerin revaçta olması, popüler olması, statüsü e, veya çok para kazandırması olmasın. Çünkü bir süre sonra hedefinize ulaşıyorsunuz ama e, o beklediğiniz mutluluğu sağlayamamış oluyorsunuz. Onun için eğer tıp fakültesi sizin için gerçekten uygunsa, şimdi birazdan söyleyeceğim tıp fakültesinin isteyeceği sizlerden o özelliklere e, sahip olmanız gerekiyor açıkçası. Şimdi bunlar üzerine konuşalım isterseniz. E, nedir bu özellikler? Bir, öncelikle tıp fakültesi okuyan öğrenci e, sabırlı, saygılı, hoşgörülü olması lazım. Çünkü toplumun en en önemli meslek gruplarından birini yapıyorsunuz ve insanlar size geldiği zaman hep e, sıkıntılı süreçleriyle geliyor ve bu sıkıntı hayattaki en büyük şey olan sağlık üzerine olmuş oluyor. O yüzden siz gelen kimselere, hastalara saygılı, hoşgörülü olmak zorundasınız. Bu süreci çok iyi şekilde sağlamamız lazım. Maalesef ülkemizde de bazen hastaların e, doktorlara saygısızca davranışları, hakarete e, yer alan, e, hatta şiddete kadar dönen durumlar var. Ama bunlar adına da ben tüm ülke vatandaşları adına özür diliyorum. E, cidden e, tüm tıp fakültesi mezunu arkadaşlara, e, büyüklerime yaptıkları hizmetlerden dolayı da teşekkür ediyorum. E, bunu yaptığınız süreçte evet saygılı olacaksınız, sevgiyi çok iyi göster, sevginizi e, bu mesleğe göstermeniz gerekiyor. İnsanlara karşı sabırlı olmanız gerekiyor ama hastayla da hiçbir şekilde bağ kurmamanız gerekiyor. Çünkü bu hastayla kurduğunuz bağ sizleri bu sefer mesleğinizden uzaklaştırıp etik olmayan yollara yönlendirmiş oluyor. O yüzden e, bu saygı, hoşgörü ve hastayla e, duygusal bağ arasındaki o ince çizgiyi çok iyi bir şekilde sağlamanız gerekiyor. E, tıp fakültesi demek sürekli gelişim demek. Belki dünyadaki en gelişime açık bölümlerden bir tanesi, sürekli yeni ilaçlar, yeni tedavi yöntemleri, sistemler, e, hastalıklara karşı tedbirler alınıyor. E, bir de sürekli yeni yeni hastalıklar çıkıyor. Onun için bu sürece hakim olabilmek için sürekli kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. İyi bir şekilde okuma becerinizin olması gerekiyor. Ve, ve Ve bu okuma süreçleri birazcık Latince'ye de kaydığı için algılama, analitik düşünme beceriniz, aynı zamanda yorumlamanız çok çok iyi olması gerekiyor. Belki de sayısal meslek grupları arasında performans olarak en fazla efor gösterdiğimiz bölümlerden bir tanesi bu bölüm. Ee, burada dil becerimizin çok çok iyi olması gerekiyor. Çünkü maalesef, e, sağlık sektörü olarak ülkemiz çok çok ileri seviyede olmadığı için e, kaynaklarımız yeterli olmuyor. Onun için bu gelişimleri takip edebilmeniz için de çok iyi bir, e, dil bilmemiz, dil bilmemiz gerekiyor. Bu süreçteyken şunları da çok iyi bir şekilde, e, sağlamamız lazım. E, kan bizi tutuyor mu? Yani doktor olmak demek sürekli dokularla, insanlarla olan sürecimiz olmuş oluyor ve kanı çok fazla görüyoruz. E, bu süreçte kana verdiğimiz tepki nasıl? Aynı zamanda bir cerrah olacaksak eğer tepkilerimiz nasıl, soğukkanlılığı koruyabiliyor muyuz? Ya şimdi şöyle düşünelim. Mesela bir motor ustası, e, motoru tamir ederken motor çalışmıyorken bunu tamir ediyor. Yani, e, stabil ortamdayken yapıyor ama bize gelen hastaların ne durumda olacağını bilmiyoruz. Bazen işte o, e, hücreler, kanserli hücreler, olumsuz hücreler, bize zarar veren hücreler sürekli aktif olarak çalışıyor ve anlık yapacağımız bir müdahaleye kalmış bir durum oluyor. Burada çok ince bir karar almamız gerekiyor. Çok soğukkanlı olmamız gerekiyor. E, bu sürece uyum sağlayabilmemiz gerekiyor. Aynı zamanda bu yaşamakla ölmek arasındaki ince bir çizginin de kararını vermek olduğu için, e, bu sorumluluğu alabilme kabiliyetimizin de olmasına dikkat edelim. E, bu süreçte özellikle sizlerden istediğim, güçlü bir sayısal zekanız var mı? Yani bu algoritmaları anlık olarak karar verebiliyor musunuz? Hafızanızı güçlü tutuyor musunuz? Dikkat dağınıklığının önüne geçebiliyor musunuz? O iş noktasına, düzeninize, hassasiyetinizi gösterebiliyor musunuz? Şimdi bu söylediğim özellikler belki özellikle dikkatli olmak size çok basit olarak geliyor ama geçmiş dönemdeki haberlerde görüyoruz. Hatta bunun linkini aşağıda açıklama kısmına da koyacağım. Ee, böyle ameliyatta insanın için midesinde unutulan makaslar, ipler, ameliyat malzemelerinin çok fazla olduğunu da görüyoruz. Ee, bu sürece çok iyi hakim olmak gerekiyor. Aynı zamanda sürekli sizlere, e, hastalarda geleceği için genel dediğim gibi bu gergin ortamlarda da olmuş olabilecek. O yüzden hastalarla iletişim becerilerimiz de çok önemli. Yani durumu insanlara aktarabiliyor musunuz? Kötü haberi aktarabiliyor musunuz? İyi haberin mutluluğunu aktarmak kolay ama, e, karamsar durumlarda insanlara güç verebiliyor musunuz? Bu süreci yönlendiremiyor, yönlendirebiliyor musunuz? Ciddi anlamda önemli bir süreç. E, bu sürecin bir olumsuz yönlerinden bir tanesi de şu: sosyal ortamlardan çok uzak kalmanıza sebep olabilir. Nasıl? E, bu meslek grubunun nöbet kısmı var.
Doktorluk yaptığınız zaman hastanelerde, polikliniklerde e, yedi yirmi dört bazen hazır olmanız gerekiyor. Bazen nöbete kalıyorsunuz. Bazen tatile gitmeniz gerekirken e, mesleğinizi devam etmek zorunda kalıyorsunuz. Mesela şu an koronavirüsü var. E, orada birçok sağlıkçı e, kendilerinden fedakarlıkta bulunuyorlar. Maddi karşılığı olmayan bir fedakarlıkta bulunuyorlar. Bu süreçlere ne kadar hazır olacaksınız, ne kadar yardımsever olacaksınız? Bunların her biri bir süreç. E, şimdi burada belki bu sıralamayı yapan öğrencileri düşündüğümüz zaman, tıp fakültesi kazanan öğrenci sıralamasını yaptığını düşündüğümüz zaman, e, tercih dönemindeyken bu arkadaşlar çok şanslı görürüz ve deriz ki ya hayallerine ulaştılar işte. Ama burada şu çok önemlidir. Mühendisliğe gitmesi gerekirken, pilotaja gitmesi gerekirken tıp fakültesine giden bir öğrenci ise eğer, e, sürecin sonunda meslek hayatına başladığı zaman, hele hele böyle uzun süreli bir mesleğe, e, eğitim süreci alıp mesleğine kavuştuktan sonra bu sefer ne oluyor? E, kendisi diyor ki ben bu kadar hedef yapmıştım, ulaştığım nokta burası ama ben sağlıkla çalışmak aslında bana göre değilmiş. Ben bir e, işletmeci, bir kurum sahibi veya bir mühendis olup üretim yapmam gereken biriymişim diyebiliyor. Onun için bu hatayı yapmadan önce, e, daha doğrusu yapmadan önce demeyin, bu hataya düşmeden bu özelliklerinizle kendi özellikleriniz iç içe duruyor mu, tutuyor mu? Bunu muhakkak bir düşünün. Şimdi sizlere isterseniz mesleğin, e, meslek aşamasını sizlere anlatayım. Yani mezun oldunuz, ondan sonraki süreç nasıl ilerliyor? Şimdi mezun oldunuz, mezun olduktan sonra pratisyen olarak e, sahaya çıkıyorsunuz. Ondan sonra T U S sınavını duymuşsunuzdur. T U S sınavına giriyorsunuz ve bir alanda uzmanlığınızı alıyorsunuz. Uzmanlığınızı aldıktan sonra artık o alanla ilgili bir doktor olmuş oluyorsunuz tam anlamıyla. E, iş durumu olarak baktığınız zaman biliyorsunuz hastanelerde çalışılıyor. E, o hastanelerin stabil ortamlarını e, kendinize uygun görüyorsanız bu mesleği tercih edin. Çünkü ciddi anlamda o ortamlar herkesin kaldırabileceği ortamlar değil. Kimyasal olarak kokuların olduğu, e, ağır e, süreçlerin olduğu, e, kasvetli olan ortamlar oluyorlar genelde. Bu süreçleri kaldırabilecek misiniz? E, onu düşünün. E, bir de büyük şehirlerde çok fazla hasta geliyor. Günü, gününüz çok yoğun geçecek. Onları düşünün. E, ama şöyle bir süreç var. Küçük şehirlerde e, çok fazla doktorumuz yok. Daha doğrusu ülke olarak çok fazla yetiştirdiğimiz doktorlar yok. E, bu yüzden ülkemizde doktor açığı sürekli var. Ondan dolayı da önü kapanmayacak, sürekli iş bulabileceğiniz bir alan. Hele hele alanınızda iyiyseniz, e, küçük şehirleri bırak, e, büyük şehirlerde bile çok büyük imkanlar bulabilirsiniz. Şu an Ankara, İstanbul, İzmir, Antalya böyle büyük şehirlerde bile hastaneler sayılıyken, bazı doktorlar çok sayılıyken kendi alanlarına göre küçük şehirlerde çok çok daha kıymetli duruma gelmiş olacaksınız. Bunu sadece ülke içi olarak da düşünmeyin. Yurt dışında da çok büyük başarılar kazanan, araştırmalar yapan e, arkadaşlarımız var. Onlarla, onlar gibi de olabilirsiniz. Tıp fakültesinde akademisyen de olabilirsiniz. Bu konuda cerrahlığı da seçebilirsiniz. E, o noktada ameliyatlara girerek e, müdahalelerde bulunabilirsiniz. E, şimdi sizler huzurunuzda da tüm sağlıkçılara da teşekkür ediyorum. Ülkemizin içinde bulunduğu bu corona e, sürecinde bizlere destek oldukları için, sağlık noktasında bizlere yardımcı olup fedakarlıklarda bulundukları için onlara bir kez daha teşekkür ediyorum. Ee, İnşallah sizler de eğer bu mesleğe uygunsanız, mesleğinizi seçtiğiniz zaman e, ülkemizin imkanlarını, e, ülkemizdeki hastaları iyileştirirsiniz. Ülkemizin e, huzur seviyesini, e, sağlık seviyesini ileriye taşımada yardımcı olursunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yine tıp fakültesi ile ilgili önerilerinizi veya yanlış bildiğimi düşündüğünüz şeyleri veya merak ettiklerinizi e, Instagram'dan veya aşağıdaki yorum kısmından yazabilirsiniz. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.